Şimdi iç siyasete geçeceğiz. İç siyaset tartışmaları. Ya orada da bütün gözler tabii <laughs> Millet İttifakı ve adayın kim olacak falan filan hikayesine dönmüş durumda. Ben bıraktım, tatile çıktım. Bu konu tartışılıyordu. Geldim tatilden, aradan bayağı bir zaman geçti. Onur yine önüme aynı konuyu getirdi. Ne yapsın tabii. Gündem bu yani. Onu tartışacağız, konuşacağız. Ama ona geçmeden önce geçenlerde enteresan bir olay oldu. CHP lideri Kılıçdaroğlu Çorum'da bir gezi yaparken, Çorum'da işte vatandaşlarla görüşürken bir hanımefendiyle karşılaşıyor. Çocuğunun işte gidiyor Kılıçdaroğlu çocuğu sevmeye, kadının önündeki çocuğu sevmeye. Kadın da böyle hadi o ne diyor? Bir daha o başa alsana, ne tamam nasılsınız diyor.
Yani.
İyiyiz. Dokunma çocuğuma. Hadi hadi. Bir duyayım ya, baştan bir duyalım sesi, ben anlatmayayım.
Devam edin. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sana çocuğuma ne dokunma.
Yok yok, hayır.
Hayır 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 hayır.
Devam edelim.
Hayır.
Teşekkürler, devam edelim.
Hadi yürü. Yürü.
Şimdi bu tabii <laughs> bir tartışmaya yol açtı. Ben stüdyodaki konuklarımızın bu görüntüler ve bu olay üzerine ne söyleyeceklerini doğrusu merak ediyorum. Murat Bey'le başlayalım bu sefer.
Evet.
Ne diyorsunuz Murat Bey? Siz izlemişsinizdir bu görüntüyü.
Evet.
Bu ne yani, buradan yola çıkarak nasıl bir yorum yapılabilir? Yani bu olay Türk toplumunda var olan neyi göstermektedir sizce? Nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Evet. Demokratik tepkiler dünyanın her yerinde vardır esasına baktığımız zaman. O ülkeyi güçlü kılan farklılıklardır. Sayın Erdoğan'a böyle bir tepki verilebilir mi? Ya da verilse nasıl bir tepki verilebilir? Bunu Soma'da gördük. İnsanların yerde tekmelendiğini, dayak yediğini ya da sürüklenerek araçlara konduğunu ve götürüldüğünü gördük.
Ne alakası var? Çocuğa dokunmakla onunla ne alakası var anlamadım.
Bu bir esasında Sayın Erdoğan'ın yakın bir tarihte şunu söylemişti. Daha bu iyi günleriniz demişti. Ve bunun ardından İYİ Parti'de veya CHP gibi siyasi partilerde buna benzer saldırılar oldu, tepkiler verildi. Esnaf ziyaretlerinde provokasyonların yapıldığını gördük. Ben bunun da örneklerinden bir tanesi olarak değerlendiriyorum. Bu hanımefendi Kılıçdaroğlu'nun orada olduğunu görüyor, geldiğini biliyor.
Eğer rahatsız oluyorsa oradan uzaklaşabilirdi. Tam aksine hamle yaparak ilerlediğini görüyoruz. Başka kamera açılarından da bu rahatlıkla görülebilir. O yüzden bu samimi bir gösterge değil esasına baktığımız zaman. Tam
Yani samimi olmayan ne? Ha, planlı bir hareket mi?
bir planlı bir hareket. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu son dönemde yıldızı parlayan bir lider. Bu bir gerçek. Adalet yürüyüşüyle başlayan bir süreç var. Kılıçdaroğlu toplumun sağduyunun oluşmasını sağladı. Haksız yere tutuklamaların önüne geçti. Adalet yürüyüşüyle birlikte liderliğinin tartışılamayacak bir duruma getirdi esasına baktığımız zaman. Kılıçdaroğlu yürüyüşü yapmasaydı belki burada rahat ve huzurlu bir ortamda konuşamıyor olabilirdik. Çünkü o dönemde çok ilginç bir yargıdaki sıkıntılar vardı. Kılıçdaroğlu'nun en önemli çıkışı buydu. İkincisi neydi? Sağduyulu hareket etti. Yerelde kim daha çok isteniyorsa ona aday gösterdi. İstanbul, Ankara, Adana, Mersin, Antalya gibi birçok yeri kazandı. Kılıçdaroğlu teşkilatlarıyla bütünleşti. Birlikte hareket etmeye başladı. Saygınlığının giderek arttığı bir dönem gerçekleşiyordu. Ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Türk toplumunun, seçmenin %63'ünü temsil edecek bir büyüklükte yönettiğini görüyoruz. 64 yıldır iktidarda olmayan Cumhuriyet Halk Partisi toplumun %63'ünü yerel yönetimlerle kapsamaya başladığı bir dönemi yaşıyoruz. CHP belediyeciliğinin öne geçtiğini görüyoruz. Toplumda beklenen o kargaşaların olmadığını, yani CHP belediyesi gelirse hizmet alamam.
Şu görüntüye nasıl bağlayacaksınız orayı?
İşte evet, böyle bir, yani CHP'li belediye gelirse yol, su hizmetlerinden alamayacaksınız. Eski Türkiye'yi ısıtarak sunulduğu bir dönemdi. Kılıçdaroğlu'nun çok zor olan Türkiye'yi yönetme anlayışını, mantığını ortaya koyduğu bir dönem.
Murat Bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Anlatayım, bitirmek üzereyim.
Ne olur?
Tabii tabii. Ama buraya getiriyorum konuyu.
Bak, bir şey söyleyeceğim. Bir cümlem var, ne olur. Kemal Kılıçdaroğlu'nu sonsuza kadar övebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. <laughs> Şu görüntüyü kaçırmayalım. Hani tartıştığımız konu bu.
Evet.
Buraya bir biçimde bağlayın konuyu. Sonra bir bölüm daha var. Orada bunları konuşacağız. Bu sözünü ettiğiniz şeyleri konuşmamıza daha vesile olacak. Yani siz bu görüntüyle ilgili düşüncenizi, yaklaşımınızı ortaya koyun. Ama isterseniz bunu reklamdan sonra yapın.
Bu
Reklama gidelim. Reklamdan sonra bunu yapın.
tamam.
Sonra devam edelim.
Olur.
Bunu konuşalım, sonra oraya geçeceğiz. Yani bu çok... Şimdi ben hani bunu da böyle bir küçük bir olay gibi görmek istemiyorum. Bu bizim hani toplumumuzun ne hale geldiğinin de bugün de yazdım bunu göstergesi aslında.
Yani bence bunun üzerinde konuşmaya değer, üzerinde konuşmaya değer hususlar var burada, bu fotoğrafta, bu görüntüde. Onları konuşalım bence kısa bir aradan sonra.
Tabii.
Şimdi üzerinde konuşacağımız, ya Onur bir daha gösterebilir miyiz sesli bir şekilde baştan?
Devam edin. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sana çocuğuma ne dokunma.
Yok yok, hayır.
Hayır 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 hayır.
Devam edelim.
Hayır.
Teşekkürler, devam edelim.
Hadi yürü. Yürü.
Bey.
Evet, değerli şöyle ama birkaç cümleyle yetmez bu aslında.
Birkaç cümleyle.
Toplumun zihnini, arşivini açmaya çalışan bir hareket esasında. Bu bir viral reklam olarak yorumluyorum. Bu bir provokasyon aslında, toplumdaki o kutuplaşmayı, kindarlığı ortaya koymaya çalışılan bir söyleme itilmeye çalışılıyor.
Neresi provokasyon ya? Gayet isteyebilir çocuğuna dokunulmamasını.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilginç bir boyutta çıkışı vardı.
Bunda ne sakınca var? Tanımlamaya bak.
Adalet yürüyüşünden bahsettim. Ardından yerel yönetimlerdeki başarı, ardından Millet İttifakı'nın o uyumlu çalışma stili.
Ya bu hanımefendinin bu hareketiyle bunun ne alakası var?
Bu böyle bir dönemde Kılıçdaroğlu'nun yıldızı parlamıştı. Ve bu imajı zedelemek, tökezlemeye çalışılan bir hamle olarak bakıyoruz. Sayın Gara olayında sorumluluk almayan Sayın Erdoğan konuşulmuyor. Bir şehitin olmaması için neredeyse canını ortaya koymaya çalışan Kılıçdaroğlu, Karadeniz gezisinde PKK'nın saldırısına uğramış bir Kılıçdaroğlu, buna benzer süreçlerde, ama ben konuşuyorum, bir konuşmamı engellemeyin.
Beyefendi, şimdi bir saniye, olayları Gare olayına getiriyorsunuz. Hayır, Gare olayıyla ne alakası var? Gare olayında o övmeye çalıştığınız Kılıçdaroğlu büyük bir şeylik yaptı, haksızlık yaptı.
Böyle bir süreçte Kılıçdaroğlu'nun böyle bir süreçte bahsedeyim.
Büyük bir haksızlık yaptı Gare olayına.
Bakın,
Kendisini bakanlar bilgilendirdi. Tuttu bu Gare olaylarına şehitlerin tüm sorumluluğunu Erdoğan'a verdi.
Kılıçdaroğlu dönemin Mevlana'sı gibi bir süreçte Yunus'u gibi <laughs> söylemleriyle toplumu kucaklaşmaya çalışan bir lider esasına baktığımız zaman. Birçok konuda geri adım atarak sağduyu içerisine girmiş, toplumdaki o kutuplaşan, derinleşen yarayı sonlandırmaya çalışan bir lider görüntüsüne geçtiği bir dönemde bir kadının, bir hanımın bu şekilde çıkıp kindar bir yaklaşımla aslında toplumu zedelemeye çalıştığını görüyoruz. Ben Sayın Erdoğan'ın da bu fotoğrafa tepki verebileceğine inanıyorum. Çünkü toplumun kaynaşmaya, kucaklaşmaya ihtiyacının olduğunu görüyoruz.
Peki.
Ve
Bir tartışalım. Belki de ilave görüşleriniz olacak. Cevaplar vereceksiniz. Yani hepsini söylemeyin. Bitirdinizse, tamamladınızsa tamamlayın.
şunu ifade etmek isterim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun gerek içeride, Sayın Kılıçdaroğlu gerek iç siyasette gerek dış siyasette baktığımız zaman Söylemlerinin altına imza atmayı düşünen birçok farklı kesimden insanların olduğunu görüyoruz.
Söyleyecek bir şey kalmadı. Bir peygamber yapmadı şey Kılıçdaroğlu'nu.
Böyle bir dönemde Kılıçdaroğlu'nun imajı zedelenmez. Tam tersine bu fotoğraf aslında Kılıçdaroğlu'nun ne kadar güçlendiğinin de ona zarar verilmeye çalışıldığında bir göstergesi olarak yorumlanabilir.
Göstergesi. Çok teşekkürler.